Çünkü gerçekten moda konusunda çok bilgi sahibiyim. Herkes de bildiği için bana soruyor. Bak, bütün lansmanları takip ediyorum. İşimiz de bu bizim.
Aa, e, Canancığım e, kim geliyor?
Takip etme. Ah.
Ayşe Hanım.
Ayşe'cim, bir buraya gelir misin?
Ya zaten kalmadı yaşama sevincim. Gerçekten her şeyimi sömürdünüz ya.
Ye ya.
Hah? Gel bakalım. Seni aile dostlarımızla tanıştırayım. Müfit Bey, eşi Kübra Hanım, kızları Hazal. Düğününüze çok gelmek istediler ama aramızda bulunamadılar.
Memnun oldum.
O yüzden tanışmak için geldiler.
Hoş geldiniz. Ya aman zahmet etmeyin. Ee, yani şu an hamilesiniz. Sanırım doğumda çok yakın. Hoş geldiniz, memnun oldum.
Ben de. E, lütfen oturun.
Heh, neyse Cime, ne diyordum? Bu Tolemod'un hamile kreasyonu. Dediler, dediler.
Kübra böyle şeyleri çok meraklıdır.
Ay bir baktım, hepsi köylü işi ya. Bizim Kayseri'de kadınlar böyle gözleme... Ay pardon, gözleme açarken bu kıyafetleri giymiyorlar yani. Ha, bir de kalbanın babetleri. Bak gözlerine inanamazsın. Ya yumuşacık böyle deri gibi. Ayağında yürürken hissetmezsin onları.
Ya biz sizinle hiç konuşamadık.
İşte ne yapayım ben de öyle evliliğe alışmaya çalışıyorum. Evlilik şartları.
Ee, var mıymış evliliğin kolay bir tarafı?
Aa, <laughs> yok kesinlikle hiçbir şeyin kolay bir tarafı olmadığı gibi evliliğin de yok.
İlahi.
Ya ben e, evlenmeden önce böyle bu müessesenin temelinde aşk ve güven falan var zannediyordum ama yanılmışım. Tek ihtiyacın olan şey sadece sabırmış. Hamilelikten önce de bende azıcık olan sabır artık hiç kalmadı.
Benim yengem de doğum yaptı. Yani doğum yapacağı sıra hamileyken biraz zor geçti bizim için yani. Canımızı okuyordu ama biz gık diyemiyorduk. Ama doğumdan sonra daha da rahatlıyorsun. Yani çözülür her şey.
Ya yeğeniniz mi var? Adı ne?
Ya Buse, benim Buse'cim ya altı yaşında bak göstereyim. Böyle bir anda Sami gibi oldu ama şöyle.
Ya çok tatlıymış. Aa, yani nereden aklıma geldi şu an bilmiyorum ama herhalde hormonlardan falan olsa <laughs> gerek. Ya bu Alexander Payne'in bir filmi vardı. Orada bir kadın oyuncu vardı.
<laughs> O ne be, marka adı gibi. <laughs>
<laughs> Evet evet çok tatlı maşallah, neyse.
Şey, Sideway'deki Maya diyorsunuz siz değil mi?
Evet.
Aa, ben de biliyorum o film. Ya, <laughs> ya kim bilmez o filmi ya. Çok seviyorum. Bak kızım olsa adını Maya koyarım o derece ya.
Ya bak şimdi elimde kaldı. <laughs> Buyurun pardon.
Yok, hiç sorun değil.
Ben şimdi tekrar izleyeceğim o filmi. Ne zaman bahsi geçse resmen özlüyorum.
Ben de izleyeceğim. Ben de ya Maya'yı çok özledim. Ah işte.
Bu arada Sideway benim en sevdiğim filmlerden biri.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya iyi ki geldin.
Siz de.
Ay, pasta güzel değil mi? Baktınız tadına. Afiyet olsun.
Hazal. Efendim Hazal'cığım. E, emin misin bizim evde düşürdüğüne? Tamam şimdi e, ben bakarım sonra sana haber veririm, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ne oldu ya?
Ne olmuş Yelda abla?
Ay Hazal aradı. E, tarağını düşürmüş burada herhalde. Neyse neyse siz yemeğe devam edin, ben bir bakıp geliyorum.
Ceyda ne oldu kızım? Yemeği mi beğenmedin? Suratın bir düştü öyle.
Aa yok Muhsin amcacığım, her şey çok güzel. Ben zaten bayılırım brokoliye.
Hey, afiyet olsun. Suyunu da iç arada, suyunu.
Haklısınız, bugün çok az içtim. Biraz su içeyim.
Allah Allah, hiçbir yerde yok. Ay delireceğim.
Yelda teyzeciğim sakin olun, bulunur.
Yelda Hanım, Hazal Hanım'ın girmediği odalara bile baktım ama hiçbir yerde bulamadım.
Allah Allah, tamam canım tamam. Ha, Hazal. Alo. Ha, Hazal'cığım. Ee, ya maalesef bulamadık tarağı. Efendim? Ha? A, a, ta- tamam canım, tamam canım, tamam. Tabii tabii e, aklımızda bulunsun. Yani biz yine etrafa bakarak oluruz, tamam mı? Ben eğer bulursak e, hemen seni arayacağım zaten. Tamam. Hadi hadi öpüyorum canım, görüşürüz, görüşürüz. Hoşça kal. Allah Allah. Biz kadın bu kadar tantana etti tarağım diye diyoruz ama kızcağızın anneannesinden kalan yadigar sedef tarağıymış.
E tabii ya. Manevi bir şey varsa kaybolunca insana bayağı koyar tabii.
Çıkar çıkar o bir yerden.
Ay, yine arıyor. Ha canım, ha Hazal'cığım. Ne? A- ama canım benim Hazal'cığım bak şimdi bak şimdi. Hani sen şimdi tarak bizim elimizdeymiş, evimizdeymiş de hani sana vermiyormuşuz gibi davranıyorsun. Olmaz, olmaz yavrum böyle. Hayır yani sen nereden nereden çıkarıyorsun ki şimdi, nereden biliyorsun o tarağın bizim evimizde olduğunu, anlamıyorum yani. Ee, iyi hadi. Ha, tamam tamam hadi. Oldu hadi hadi hoşça kal, iyi akşamlar, görüşürüz.
Ya Yelda sakin ol Allah'ını seversen ya. Şimdi dört koldan kalkar hep birlikte ararız. Salona bakarız, bahçeye bakarız. Bulursak veririz, yoksa yok deriz yani.
Ay, sinir oldum Muhsin.
Tamam sinirimle gel. Hadi kalkın kalkın bakın ya.
Tabii yardım ederim ben de.
Tabii tabii tabii.
Ay bu da neresinin tarağı için bu ne tantana canım? Allah Allah.
Tamam bakmayın siz de kalkın hepiniz bir yerlere bakın ya.
Nesi var, ne yapacağız?
Perdenin oraya falan düştüyse belki yere mere düşmüştür.
Allah Allah.
Nereye gitmiş bu?
Tamam germeyin kendinizi, bulacağız ya. Allah Allah, kuş olup uçmadı ya bu. Allah'ım ya Rabbim, bir Hazal Hanım'ın tarağı eksikti evimizde.
Hülya, tarağı çıkarsana. Daha fazla uzamasın olay.
Aman arar arar bıkarlar. Çaktırma sen.
Ben de bakabileceğim her yere baktım. Yani Ayşe ve Kerem'in odası dışında tabii mahremiyetlerine girmek istemem.
Olur mu ya? Aa, tabii.
Siz şimdi yine bana kızacaksınız ama sonunda ben yine haklı çıkacağım. O tarak Ayşe'nin odasında değilse ben de Yelda değilim.
Hay Allah'ım ya. Kuş uçsa senin için suçlusu Ayşe olacak. Yeter ama ya. Aa.
İyi tamam. O zaman odasına gidelim. Eğer o tarak Ayşe'nin odasındaysa sen de benden özür dileyeceksin.
Ya otur oturduğun yere, Ayşe öyle bir şey yapmaz. Aa.
Pardon, ben ne yapmışım yine?
Sen Hazal'ın tarağını nereye sakladın?
Ne tarağı Yelda Hanım? Siz ne dediğinizin farkında mısınız?
Ay bırak şimdi bu onur gurur meselelerini Allah aşkına. Kadını nasıl tavladığını gördüm, böyle bir insancıllaşmalar, bir haller, bir hareketler falan filan.
Yelda Hanım, bakın bunca zaman tüm dediklerinizi yuttum ama en çok Muhsin babanın hatırına. Bak bana eğer ki hırsız derseniz size öyle şeyler söylerim ki bu saatten sonra oturursunuz benim dediklerimi düşünürsünüz. Ve benim söylediklerim yapacaklarım yanında hiçbir şey kalır. Anladınız mı?
Ayşe senin bu üslubun da hiç hoş değil.
Kerem bak hiç böyle bir şey söyleme. Bundan sonra benim üslubumu mumla ararsın.
Aa yeter ama. Soğuk savaş cehennemine döndürdünüz evi ya. Yelda sen de keser misin? O kadın nerede kaybettiyse o neyini gitsin orada arasın. Bu evde hiçbir Allah'ın kulu hırsızlık yapamaz. Yeter. Hadi herkes odasına. Kızım sen de gecikme evine hadi.
İyi geceler Muhsin amcacığım.
Başlayacağım tarağına marağına ya. Allah Allah.
Hiç bakma. Gel Ceyda'cığım ben seni geçireyim.
Ay her gün skandal.
Ayşe.
Kerem lütfen çıkar mısın?
Ben ne yaptım ya?
Kerem çık. Yalnız kalmak istiyorum. Lütfen çıkar mısın?
Ayşe, Ceyda ile öyle anlaşmadık mı? Neden öyle yaptım sanıyorsun?
Tamam da yanlış bir zamanı seçtin. Yanlış zaman işte. Ya bak çık git. Vallahi bağıracağım. Yastığın, yorganın, pijamanın neyin varsa hazırladım. Git ne yapıyorsan, nerede yatıyorsan yat.
Gidiyorum.
Aa. Sen de mi kovuldun?
Sus sus hem de nasıl.
Ee, hmm.
Misafir odalarına hiç sulanma. Annen kilitledi hepsini.
Tamam o zaman salonu ben alayım.
Yok ya, burada ben yatacağım. Burası benim hakkım.
Babacığım çalışma odasındaki koltuk da çok rahattır. Orayı kilitlememiştir hem annem.
Çok rahatsa sen yat efendim orada. Yataktan kovulunca burada yatmak benim hakkım.
Ben de burada yatıyorum o zaman.
İyi yat kıvrıl, ne uzatıyorsun?
Ama işte ben böyle karşılıklı uyumayı sevmiyorum.
Allah Allah, kont hazretleri.
Niye bu kadar çok yastık var burada ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?